Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte Mekke'nin o korkunç ortamından bunaltıcı zulüm ve ahlaksızlık içerikli o daraltıcı ortamından Hira mağarasına çıktığı dönemlerin bir tanesinde Cebrail aleyhisselam ona vahyin ilk örneklerini getirerek risaleti başlatmıştır. İşte dolayısıyla bu ilk ayetlerin nüzül sebebi budur. Özel nüzül sebebi budur ama genel nüzül sebebi İbrahim suresinin birinci ayetiyle beyan ettiğimiz ifadedir. İnsanları cehalet karanlıklarından vahyin aydınlığına çıkartmak Kur'an'ın büyük nüzül sebebidir. Büyük Kur'an'ın büyük nüzül sebebi insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmaktır. Kur'an'ın büyük nüzül ortamı bütünüyle dünyadır. Küçük nüzül sebebi Mekke'de, Medine'de yaşanan olaylardır. Küçük nüzül ortamı Mekke ve Medine'dir ama büyük nüzül sebebi karanlıklardan aydınlığa çıkartılmak, büyük nüzül ortamı bütünüyle dünyadır. Onun için En'am suresinin on dokuzuncu ayetinde Cenab-ı Hakk'a Rabbimiz Cenab-ı Hak e, Efendimiz'e şunu demesini emrediyor. De ki ve uhiye ileyye hazel Kur'an. Bu Kur'an bana vahyolundu ki liunzireküm bihi ve men belaga. Bununla hem sizi uyarayım hem kim duyabiliyorsa, kime ulaşabiliyorsa her ulaştığı insanı uyarayım diye. Öyleyse vahyin coğrafyası bütün insanlık alemidir, bütün dünyadır.